Anadolu Gönül Yolu 81 Genç 81 Bayrak etkinliği ile Türkiye'nin dört bir yanından gelecek bayraklar Çanakkale'ye ulaşacak. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümü ve Şehitler Günü münasebetiyle Anadolu Gönül Yolu 81 Genç 81 Bayrak etkinliği düzenliyor. Etkinlik kapsamında Çanakkale Zaferi'ne katkıda bulunan ülkenin her köşesinden gelen askerleri, şehitleri, gazileri temsil eden 81 ilden 81 bayrağın bakanlık bünyesindeki kuruluşlarda kalan gençler aracılığıyla Çanakkale Şehitliği'nde buluşması planlanıyor. 81 ilden katılan 81 gencin gerçekleştireceği etkinlik kapsamında 18 Mart 2021 tarihinde saat 15.15'te 7 bölgeden gelen bayraklar teslim alınıp 7 bayrak tarihi alan içerisindeki 7 yerde göndere çekilecek. 7 bölgeden 7 bayrak göndere çekilecek. Akdeniz bölgesinde Hatay'dan yola çıkan bayrak sırasıyla Osmaniye, Kahramanmaraş, Adana, Mersin, Antalya, Burdur ve son olarak da Isparta'ya götürülecek. Oradansa Çanakkale'ye doğru yola çıkılacak. Doğu Anadolu bölgesinin başlangıç ili ise Ardahan. Oradan sırasıyla Kars, Iğdır, Ağrı, Van, Hakkari, Şırnak, Bitlis, Muş, Erzurum, Bingöl, Elazığ, Tunceli, Erzincan, Malatya'ya gidecek olan bayrak buradan Çanakkale'ye ulaştırılacak. Ege bölgesinde etkinlik Afyonkarahisar'dan başlayacak. Denizli, Muğla, Aydın, İzmir, Manisa, Uşak, Kütahya rotasında devam edecek. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Siirt'ten yola çıkan bayrak, Batman, Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa, Adıyaman, Gaziantep, Kilis'ten son olarak Çanakkale'ye gönderilecek. İç Anadolu bölgesinde Ankara'da başlayan etkinlik Çankırı, Kırıkkale, Kırşehir, Yozgat, Sivas, Kayseri, Nevşehir, Niğde, Aksaray, Karaman, Konya, Eskişehir'de son bulacak. Karadeniz bölgesinde ilk çıkış Artvin'den olacak. Sırasıyla Rize, Trabzon, Bayburt, Gümüşhane, Giresun, Ordu, Tokat, Amasya, Çorum, Samsun, Sinop, Kastamonu, Bartın, Karabük, Zonguldak'ta teslim alınan bayrak oradan Çanakkale'ye gidecek.